Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Maalesef planlar oldu, düşündüğümüz gibi gitmedi. Bugün aslında Expo Türkiye'ye gidecektik, böyle işte dediğim o dünkü anlattığım şeye. Ama Azra biraz rahatsız gibi. Çıkmak istemedi yani, çok şükür iyi aslında da biraz burnu falan akıyor, işte hapşuruyor. Halsiz galiba, o yüzden istemedi. O yüzden gidemeyeceğiz maalesef. Yarın da bayram, aslında yarın da devam ediyor ama bayram. O yüzden bayramlaşmaya gideriz Azra iyi olursa. Böyle yani, bugün de Turgut'la beraber çıktık işte. O yüzden çocuklar istemedi. Hani Azra hasta, Belinay da onu bırakmadı. Bize zaten birkaç eksiğimiz vardı. Dedik dışarı çıkalım, onları alalım bari. Ki yarın her yer kapalı biliyorsunuz. Burada pazar günleri her yer kapalı oluyor. Hava da bugün bayağı sıcak, güzel bir hava var dışarıda. Kaç derece görüyor musun? yirmi altı mı?
Ee, yirmi sekiz.
yirmi sekiz, güneşli bayağı.
Güneş de sıcak ya.
Aynen.
Rüzgar çıktı.
Evde pek bir şey yapmadık. Biraz sabah ortalığı topladık. Kahvaltı yaptı çocuklar. Turgut'la ben yapmadım. Ee, alıştım artık kahvaltı yapmamaya. O yüzden canım çekmiyor sabahları bir şey. Saat şu anda bir. Daha bir şey yemedim. Böyle yani canlar, şimdi bir gezelim diyoruz. Ama aklımıza bir yerde gelmiyor. Gerçekten artık sıkıldık. Tatil ihtiyacı bayağı bir artıyor, yükleniyor yani. Az kaldı, Allah izin verirse. İnşallah tatile gideceğiz. Böyle yani, şimdi bir alışveriş, birkaç bir şey eksiğimiz var. Onları halledelim dedim. Açmışken sizi de yanıma alayım, yoksa unutuyorum. Yoksa yine videosuz kalacaksınız. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yorumlarda destekliyorsunuz. Devamını bekliyoruz tabii ki. Sen de bir şey demek ister misin?
Yani şu an düşünüyorum ne yapacağız.
Turgut şu anda düşünüyor ne yapacağız. Hadi bakalım, şöyle bugün eteklendim. Şöyle bir bej etek giydim. Şöyle taşımı aldım. Böyle beyaz bir tişört. Basic. Hadi bakalım ne yapacağız. Siz de yanımıza alırız zaten, görürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi Shopping City'deyiz. Birkaç bir şeyler aldık. Evde gösteririm size. Şimdi böyle geziyoruz daha. Sonra bir yemek yiyeceğiz Turgut'la beraber. Turgut da kendine alışveriş yaptı bugün.
Yok, ne aldım iki tane şey.
Şimdi şurada bir takıcı var, oraya gireceğim. Limonlu kolye arıyorum ya da küpe arıyorum arkadaşlar. Türkiye'de kesin doludur ama burada bulamadım. Böyle yani, şimdilik geziyoruz. Bakalım. Şimdi şurada takıcı var. Sizi de çekeyim hem. Size bakın neler varmış. Türkiye gibi. Evet, limonlu kol küpe arıyorum arkadaşlar. Bakalım var mı?
Bayağı bir bir şey var ama hmm, limonlu var mı? Sarı takıların yanında olabilir mi? Hepsini renk renk düzeltmişler değil mi? Sarı yok mu sarı?
Ya sen sarı mı?
Portakallı kolyem vardı. Evet. Ben sarı limonlu bir şey arıyorum.
Açık sarı.
<laughs> Evet canlar, şimdi böyle bir yere geldik. Bakın yeni açılmış. Esti esti su döner. Şöyle. İlginç bir sistem arkadaşlar. Böyle bardak alıyorsunuz. Bakın şöyle. İçerisine istediğiniz salatayı, sonra en son sosunu ekleyip buraya getirip dönerinize koyduruyorsunuz. Bakalım ne alacağız. Sen ne alacaksın?
Öyle çok zaten ben
Aynen, bakın salata olarak çeşit çeşit var bayağı bir şeyler.
enteresan öyle.
Bakın arkadaşlar salata barı. Böyle dönerinize istediğiniz şeyi koyuyorsunuz yani içine. İlginç duruyor. Aynen. Değişik. Burada da bir sürü sos var bakın. Hadi alalım o zaman. Sen ne alıyorsun?
Tam salata
Turgut'un aldığına bakalım nasıl yapacak. Güzel duruyor. Hadi ben de yapayım o zaman. Acıktım. İlginç bir sistem. Şimdi bakalım servis nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, dönerlerimiz. <laughs> İlginç bir konsept. Bu da patates, kola zero. Çok değişik bir şey duruyor değil mi? Bakın. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Çocuklara McDonald's aldık. Biz çünkü dışarıdaydık zaten biliyorsunuz. Bella istemedi, ona bir şey almadık. O evde sağlıklı yiyecekmiş. Onun için ona siyah ekmek falan evde onu yemiş herhalde. Ya da yedim bilmiyorum da. İçeride bir şeyler yapıyor. Azra ile Yiğit burada McDonald's yiyor. Ben de size hemen gelmişken eve neler aldığımı göstereyim dedim. Işık nasıl daha iyi olacak onu düşünüyorum da şurada dursam. Poşetle biraz çeksem şöyle. Hofer Spar'a uğradık çünkü çocukların tatlı bir şey kalmamış. Tatlı krizine girmişler. Azra da biliyorsunuz biraz rahatsız dedik, hadi birkaç bir şey alalım. Evde de eksik vardı. Şöyle yarım ekmek aldık gelirken.
Hemen böyle aldım.
Hani biraz ıvır zıvır aldık daha doğrusu. Evde bir şey kalmamış bunların yiyeceği. Şöyle kurabiyelerden aldım. Milföy. Bunları çok seviyorlar. Sonra çocuklara dondurma aldım. Bunları derin dondurucuya koyayım hemen. Şöyle iki, iki indirimdeydi. iki taneden sonra iki doksan dokuza. Bunları seviyorlar, kaktüsleri. Değil mi Azra?
Hayır, das.
Ay. Azra'nın boğazı ağrıyor.
Ne şortu?
Teyzeleri.
Kim almış? Scheiße bak böyle. Şartı sen görmedin mi?
Aa, ne güzel olmuş.
Hı?
Bir de ayağını büküp ayakkabıyı da bir denesene benim dediğim gibi şey.
Bak.
Göster arkadaşlara.
Bak arkası. Tamam ya.
Arkadaşlar. Evet, güzel olmuş. Bayağı takma elbise gibidir ya.
Ama böyle büksem mi acaba ya da şey mi yapsam?
Arkadaşlar bakın. Turgut'a pantolon almıştık böyle. Çok güzel yakışmış.
Benler diyor ki bükme diyor böyle.
Bir de büyük de dene diyorum. Dene sadece hani ayakkabılarınla.
Ach so, o zaman giyeceğim ben bir öteki silerim bakayım ona.
Chino pantolonlardan aldık da onları deniyor şimdi. Bir de Azra'nın maalesef boğazı ağrıyormuş. O yüzden ilaç vereceğim ona.
Und Azra,
Biraz yiyebildiğin kadar ye, yemediğin toplar sonra yersin, tamam mı? İla- ilaç içelim, boğazı ağrıyormuş bayağı babası. Yut, yutkunamıyor herhalde.
Azra. Ist gut.
Ondan sonra şöyle Azra benden ekşi şekerler istedi. Şöyle inşallah beğenir. Bunlardan aldım Azra'ya veci. Ondan sonra bir tane şey çilek aldım Azra sen seviyorsun diye. Azra hasta olunca tabii. Bir de böyle pretzel tuzlu chips gibi krakerlerden aldım arkadaşlar. Sonra nektarin aldım. Sonra Azra bak bunlar Fuste şey gibi karpuzlu. Sen seviyordun ya Türkiye'de. Eistee Fuste'li.
Kartoffel.
Evet, zwei habe ich gekauft. Probiert's einmal, okay? Böyle şeyli almış bardan.
Melone, aber ist egal.
Das kriegst du nicht. Da hast du auch andere Eistee. Pfirsich haben wir ja auch diese. Şöyle Turgut kendine smoothie aldı. Şöyle hazır. Şöyle üç tane. Değişik. Ondan sonra ne aldık arkadaşlar? Şurada biraz daha bir şey var. Kirazlar indirimdeydi. iki euro. Hofer'den kiraz aldık. Azra şunları seviyor. Hem okula koyuyorum. Disko çikolata da bundan aldık. Azra'nın çipsi.
Kraker, böyle içi fıstıklı, bunlar güzel oluyor. Akşam sinema gecesi yapmayı düşünüyoruz. Popcorn aldım. Azra'nın olmazsa olmazı Bueno. Azra gördüğünüz gibi yine kiraz. Sonra şunlar jelatinsizmiş. Şöyle bir tane şeker aldım size bak. Böyle. Bir tane daha, daha chips. Islak mendil tuvalet için. Şöyle Smarties aldım. Okula da koyuyoruz. Çöp saklı. Yine kraker. Ve yine disco. Şöyle bir tane de Hofer'in yine çikolatasını aldık. Turgut kendine iki, dört, altı tane River Cola almış. Şöyle buz gibi soğuk. Onları sonra gösteririm. Yani sonra çıkarım. Ice tea aldık şekersiz. Yani bunlar, ha bir tane, iki tane de şurada salatalığımız vardı. Bunları az sonra yerleştiririm size. Ee, alışverişten ne aldığımızı göstereyim. Bugün Turgut da kendine biraz bir şey aldı. iki üç pantolon aldı galiba. Şort aldı. Bir de tişört aldı. Deniyor onları. Onun şeyleri denesin bir bakalım ne almış. İyi olacak mı? Ben de kendime tabii ki birkaç bir şey aldım. Almaz olur muyum? Yiğit'e şöyle ikili pijama aldım. Şort. Pikachu'lu bak Yiğit. Pijama. Short mit T-Shirt. Okay? Zum Schlafen. Şöyle Pikachu'lu.
Kann ich heute anziehen?
Ja, kannst du. Bunlardan aldım. İkili takım arkadaşlar. on sekiz euro Primark'ta. Çünkü pijaması kalmamış pek. Turgut'un şöyle tişörtleri al. Şöyle bir tane mavi tişört aldı Turgut Bey. Sonra şöyle ayakkabılar aldı. Benim gibi. Benim ayağımda da vardı bugün bunlardan. Böyle keten ayakkabı gibi. Efendim?
Ayakkabılar bana fırlatsa.
Ama kesmemiz lazım. Gel. Şunları keseyim de Turgut Bey'e vereyim. Orada deniyor. O yüzden gelemiyor beyefendi. Video çekiyorum ben burada. Biliyor musun sen? Ne zor şartlar altında.
Benim gömleğim falan vardı. Nerede bu ya?
Ne?
Gömlek. Bak ben bunu böyle giy.
Bu, burada galiba onlar şart.
Benim. Ne? Gömlek falan.
Aşkım. Al bak böyle giy hatta onu. Bu, bunu giy onun üstüne.
Ama Hose nasıl?
Değil mi? Ben...
Nein, gömlek.
Al tamam bunları al bir. Bak ben video çekiyorum, farkında mısın? İş yapıyorum burada.
Özür dilerim, gömlek nerede benim şey?
Aa, böyle atlet aldı Turgut. Kendine belki buradadır bilmiyorum. Şat bunları da al bir. Gömleğin nerede senin? Orada olması lazım.
So?
Çünkü başka Primark saklı var mı orada?
Ne?
Nerede gömleğin? Turgut akıllısı ne yapmış arkadaşlar? Gömlek almıştı aslında bayram için. Onu da bir şey ayakkabı denerken oraya asmış, orada bırakmış.
İşte adamlar böyle. Kendime terlik aldım. Biliyorsunuz kirazlı bir şeyler sipariş etmiştim. O ayakkabıyı da e, şey te, ayakkabıyı geri yolladım, sandaleti. Şöyle kırmızı terlikler aldım. Çok şık duruyor ayakta. Hem de rahat. Dedim böyle jeanslerin, jeans pantolonların altına giyerim. Onu Primark'tan aldım. Tabii ki onun üzerine bir şey daha aldım. Ne aldım? Nerede aldım? Gözlük aldım. O neredeydi? Burada bir yerde gördüm sanki gözlüğü. Ama nereye attım şu anda onu bilmiyorum. Neyse bulursam çıkarırım size arkadaşlar. Nereye attım ben gözlüğü ya? Allah Allah. Bir tane kırmızı güneş gözlüğü almıştım ben burada. Hani daha çok takmak için değil de, hani şöyle takmam da herhalde daha çok kafama diye düşündüm. Aksesuar olarak şöyle kırmızı bir şeyler ya da böyle kombin yapınca diye düşündüm. Bunu da Primark'tan aldım böyle. Sırada en önemli, en güzel parçalara geçelim. Bir tanesi bu. Portakallı benim bir ayakkabım var. H and M'den portakallı large bedeni bu arkadaşlar. Bir e, tişört aldım kendime. En, en çok beğendiğim şey de şu elbise, limonlu tabii ki. Ve şöyle askılı. Tatillerde böyle giyerim diye düşündüm. Nasıl koysam size de göstersem şu elbiseyi. Şöyle bir şuraya koyayım. Elbise şöyle sıfır kollu arkadaşlar. Ama buradan da göremiyorsunuz beni. Şöyle ileri koyacağım sizi mutlaka. Şöyle geri gideyim. Bakın şöyle çok uzun. Yani diz, dizlerinizin altına gelecek şekilde güzel bir elbise. Çok şık duruyor. Deseni de böyle yakından göstereyim. Şöyle renkleri var. Ama ben bunun üzerine bir şey daha aldım arkadaşlar. Çünkü böyle aa, tatillerde hani askılı giyiyorum ama buralarda pek rahat edemiyorum. O yüzden üzerine şöyle jeans bir hırka aldım ama kısa kollu. Bunu da Only'den aldım. Fiyatı da kırk euroydu. Bu small beden. Çünkü büyük kesilmiş. Elbisenin üstüne aldım bunu. Çok şık duruyor gerçekten. Kombinleyince de size çekerim mutlaka. Ondan sonra son olarak da bu eteğin aynısının asker yeşili var bende. Bu rengini de görünce bayıldım, aldım. Cepli böyle şöyle bir etek. Çok şık duruyor. Çok beğenerek giyiyorum asker yeşilinde. Bunu da Only'den kırk euroya aldım şöyle. Çok güzel bir kesim var. Ve bayılıyorum yani. Yeşilinde çok severek giyiniyorum. Aynen bu şekilde alışverişlerimizdi. Şimdi bunların hepsini ben bir yerleştireyim. Biraz dinlenelim çünkü bayağı yorulduk. Kaç saattir dışarıdayız Turgut'la. Azra'ya da bir ilaç vereyim. Biraz kendine gelsin, toparlansın. Hani öyle şey çok kötü değil Allah'a şükür. Sadece boğazı ağrıyor. Ve biraz halsiz galiba. Bence o şeyden de kaynaklanıyor teyzeleri. Bu e, okulda bir gün kaldı ya gece, o gece de üçte uyumuş. Azra dediğim gibi uykusuzluğa gelemiyor. O onu biraz hasta etti, yoruldu. Bence o yorgunlukla da şeyi ne derler, immün sistemi çöktü yani.
O yüzden öyle ateş falan yok. İyi çok şükür. Sadece boğazlarını üşütmüş galiba. Onlar yemeğini yesin. Ben buraları toplayayım. Sonra görüşürüz. Bakalım bir adam geliyor burada. Oo, kimin adamı bu? <laughs> Turgut kombinleyip kombinleyip geliyor.
Yok ben.
Bakın arkadaşlar.
Ne yok böyle şey yapmam da. Alo.
Oo.
Tek bak ne diyorsun?
Oo.
Alo.
Oo. <laughs> Yakışmış yakışmış, güle güle giy. Neyse arkadaşlar, ben bir kocama bakayım, bir outfit yapıyor burada. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Ha gel. Siyah beyaz olmalı.
Evet arkadaşlar, sinema gecesi yapıyoruz bakın. <laughs> Tatlı tuzlu her şeyi karıştırdık. Azra biraz rahatsız olduğu için evdeyiz. Belinay burada. <laughs>
Nein, nein, gösterme. Anne. Tu das rausschneiden, okay?
Nein, nein.
Nein, ich will mitschauen. Anne, heil.
<laughs>
Anne, soll ich dir das zeigen? Anne, soll
Kameraman protesto ediyorlar, dövüyorlar kameramı. Ala- Aladdin izliyoruz arkadaşlar. Tamam tamam, he he he. Si <laughs> silmeyeceğim.
Nein, gestern. Ich will das Ich mein's ernst. Ich will das zeigen. Ich mein's ernst, ich bin
Hı.
Guck, ähm, äh, guck, äh, ihr seht ja diese zwei Dings.
halb nackt.
Stimmt?
Hı, Türkçe konuş. İki tane kola şişesi görüyoruz. Evet, şeker.
H, H,
Hı. <laughs>
H, A, H, A, H, A.
Evet arkadaşlar, biz böyle film akşamımızdan.
Anne!
Evet canlar, bayağı geç oldu. Biz de hala film seyrediyoruz burada. O yüzden size şöyle şu köşeyle veda edeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere diyoruz. Mutlaka bir beğeni, like tuşuna basın. Mutlaka bir yorum yazın ki videoların devamı gelsin. Yoksa çekmeyeceğim. Bu arada şurada aslında bir ışık aldık. Bilmiyorum görüyor musunuz ama görmüyorsunuz. Onu size bir yarın belki yakarken çekip gösteririm. Biraz bazı değişiklikler yaptım böyle köşemde. Böyle yani. Turgut Bey de burada. Bakalım şöyle. Turgut Bey'imiz de şaşkın ve yorgun.
Yorulmuş.
Uzandık. Film seyrediyoruz. Böyle yani canlar. Dediğim gibi. Şurada Belinay var, onu çekmeyeyim yoksa kriz geçirir yine. <laughs> Göstermedim seni, göstermedim. Kendinize iyi bakın can dostlar, adostlar. Hoşça kalın. Şimdiden bayramınız mübarek olsun diyoruz. Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizle nice güzel bayramlarınız olsun. İyi akşamlar. Bay bay.
Bye bye.